Herkese selamlar. LeetCode görevleri serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümle birlikte iki yüz otuz sekizinci görevi çözeceğiz. Array'lerle ilgili diğer görevleri sağ üstteki karta tıklayarak erişebilirsiniz. Hemen birlikte başlayalım. Öncelikle sorumuzun bizden ne istediğiyle başlayalım. Burada bize bir tane nums array vermiş ve bizim hedefimiz her bir indekse o indeks haricindeki elementlerin çarpımını yazmak. Ve bizden bunu en sürede yapmamızı istiyor. Mesela bizim burada üçü bulmak istiyor olalım. Bu üçü bulmak için ne yapmam lazım? Geri kalan tüm elementleri tarayıp çarpımlarını bu üçün yerine yazmam lazım. Ama ben bunu yaparsam en sürede bu soruyu cevaplayabilir miyim? Hayır. O zaman benim bunu daha da kısa hale getirmem lazım. Şimdi aynı işlemi başka bir şekilde düşünelim. Mesela ben desem ki bu üçü bulmak için bu soldaki elementleri çarp, ardından bu sağdaki elementleri çarp, daha sonra bunların çarpımını buraya yaz. Yaptığım işlem aynı ama gördüğünüz gibi taradığım alan yarıya bölündü. Peki ben bu işlemi gerçekleştirdiğimde bu soruyu n'de çözebilir miyim? Çözemem. O zaman daha da kısa hale getirmeye çalışalım. Mesela diyelim ki bu soldaki elementlerin çarpımının tamamını sen aradığım elementten bir önceki elemente yaz. Aynı şekilde sağdaki elementlerin çarpımının tamamını da bu aradığım elementlerden bir sonraya yaz. O zaman biz bunu işte en sürede çözebiliriz. Ve yapmamız gereken de tam olarak bu olacak. Peki biz bu işlemi nasıl yapacağız? İşte burada prefix ve postfix metodunu kullanacağız. Burada suffix demiş, önemli değil. Prefix ön ek demek. Suffix veya postfix de son ek demek. Yani biz prefix kullanırken elimizdeki input'a en baştan başlayarak sona gideriz ve postfix kullanırken de sondan başlayarak başa gideriz. Peki Çağatay, bunun pointerlardan farkı ne? Biz hatırlayalım hemen. Pointerlarda mesela ilk point, ilk noktaya ve son noktaya bir tane pointer koymuş olalım. Biz burada sadece ilk ve son elementle ilgileniyoruz. Yani onlara point ediyoruz, onları gösteriyoruz. Tüm elementlerle bir işimiz yok. Biz sonraki adımda bu pointer'ı bir sağa bir sola öteleyeceğiz ve bu sefer de bu iki elementle ilgileniyor olacağız. Ama prefix ve suffix'te durum böyle değil. Biz şimdi bu soldan başladığımızda bir sürü bilgi edineceğiz. Aynı şekilde sağdan başladığımızda da bir sürü bilgi edineceğiz. Ve biz en sonunda bu bilgilerin tamamını kullanarak cevaba gideceğiz. Prefix ile pointer'ların farkı da bu. Mesela bizim şimdi hedefimiz neydi? Bu noktaya gelene kadarki elementlerin tamamını çarpıp bir öncekine yazmak. O zaman ilk başta buna bir başlayalım. İlk elementimizi yazdık. Ardından çarpa çarpa ilerliyorum. bir kere iki, iki. iki kere üç, altı. altı kere dört, yirmi dört. Aynı şekilde sağdan başlayarak da yazıyoruz. dördü buraya yazdık. dört kere üç, on iki. on iki kere iki, yirmi dört. yirmi dört kere bir, bir. Peki biz şimdi ne elde ettik? Mesela biz buraya normal bize verilen nums array'inde yazalım ve tekrardan kontrol edelim. Bizim hedefimiz neydi örneğimizde? üçü bulmak. Ne yapmak istiyorduk? Kendisinden bir önceki noktaya kendisinden önceki elementlerin tamamının çarpımını yazmak istiyorduk. Ve biz bunu yaptık. Kendisinden önceki elementlerin çarpımının tamamı iki. Yani bir önceki elemente biz bunu yazmış olduk. Aynı şekilde bir sonraki elemente de biz kendisinden sonraki elementlerin çarpımının tamamını yazdık. Yani biz burada iki ile dördü, yani kendisinden bir önceki ve bir sonraki elementin çarpımını toptan çarparak buraya sekiz olarak yazabiliriz. Aynı şekilde bu ikiyi kendisinden bir sonrakine baktım on iki. Bir öncekine baktım bir. on iki olarak yazabilirim. Geldim bire. Kendisinden bir önceki element var mı? Yok. O zaman sadece kendisinden bir sonrakine bakarım. Ve çarpım işleminde default value, yani ilk değerimiz sıfır değil bir olduğu için buraya da pasif görünmez bir bir olduğunu varsayabiliriz. Ve buradaki bir ile buradaki yirmi dördü çarptığımızda da yirmi dört.
Ve aynı şekilde burada da altıyı bulduk. Ve gördüğünüz gibi bu sayede cevaba erişmiş olduk. Ama biz bunu uygulayabilir miyiz? Hayır. Neden? Çünkü bizden bunu O bir space complexity yapmamızı istiyor. Yani bizden sadece tek bir array kullanmamızı istiyor. Peki biz bu işlemi nasıl yapacağız? Öncelikle elimize boş bir array alalım. Ve array'imizi elimize aldık. Şimdi benim buradaki prefix ve postfix işlemlerini tek bir array'de yapmam lazım. Peki benim bunu doğrudan yapmam mümkün mü? Hayır. Neden? Çünkü mesela biz burada prefix'i doğrudan yazmış olsak bir, iki, altı, yirmi dört diye, ardından postfix'e başladığımızda garip bir durum ortaya çıkacak. Çünkü mesela bizim burada altımız var. Halbuki aynı indekste bizim postfix değerimiz on iki. Yani ben burada altı ile on ikiyi çarptığımda buraya yetmiş iki olarak yazmam gerekiyor. Ama benim normalde buradaki olması gereken cevabım sekiz. Yani benim burada iki ile dördü çarpıyor olmam lazım. Peki ben bunu nasıl üst üste getirebilirim? Cevap ikisini de bir adım bekleterek. Yani ben burada yapılması gereken işlemi geciktirip onu buraya ötelersem ve aynı şekilde sağdan başladığımda burada yapmam gereken işlemi bir adım geciktirip buraya öteleyebilirsem ikisini otomatikman çarptığımda cevabı doğru olarak bulabilirim. Peki biz bu işlemi nasıl yapacağız? Bunu elimize kukla değer alarak yapacağız. Ne demek istiyorum? Mesela buraya bir tane prefix değeri tanımlayalım. Birden başlasın ve yapacağımız işlemleri ilk başta buraya kaydedelim. Ardından bir sonraki adımda bu işlemin cevabını kullanalım. Yani bir önceki elemente yaptığım işlemi bir adım geciktirmiş olacağım buraya yazarak. Peki nasıl yapacağız? Mesela ilk başta buraya doğrudan biri yazdım. Ardından normalde benim burada ne yapmam gerekiyordu? biri bir ile çarpıp doğrudan buraya yazmam gerekiyordu. Ama biz artık bunu bu elementte yapmayacağız. O yüzden bu değeri ilk başta elimize aldık. Şu anda aynı, belki aklınız karışıyor ama azıcık daha sabredin. Ardından bir sonraki adımda ben bunu cevap olarak yazacağım ve ardından normalde burada yapmam gereken işleme bakacağım. Normalde ne yapmam gerekiyordu? iki kere bir iki deyip buraya yazmam gerekiyordu. Ama ben şimdi bunu bu belirlediğim prefix değerin içine yazacağım. Bunu buraya iki olarak kaydettim. Ve bu ikiyi bir sonraki elemente yazıyorum. Ve bu sayede gördüğünüz gibi bir adım geciktirmiş oluyorum. Şimdi buraya geldik. Normalde bizim burada ne yapmamız gerekiyordu? iki ile üçü çarpıp altı olarak yazmamız gerekiyordu. Bunu da aynı şekilde buradaki prefix değerimizde yapacağız. üç kere iki dedim, altı. Ardından bir sonraki adıma geçtim. Bu altıyı doğrudan buraya yazdım ve işlemi bitirdim. Belki birazcık havada kaldı. Şimdi daha iyi olacak. Şimdi sağdan geldim. Postfix'im de benim aynı şekilde bir. Normalde benim buraya doğrudan bu değeri dört ile çarpıp dört olarak yazmam gerekiyordu. Ama ben bunu bir adım geciktirmek istiyorum. O yüzden buraya biz doğrudan bir yazıyoruz ve normalde yapmam gereken işlemin sonucunu buraya yazıyorum. bir kere dört, dört. Ardından bir sonraki adıma geldim. Aynı şekilde burada da yaptığım gibi ilk başta bir önceki adımın sonucunu buraya yazıyorum. O zaman iki kere dört olarak bunu yazdım. Normalde ne yapmam gerekiyordu? dört kere üçü yapmam gerekiyordu. O zaman bu işlemin sonucunu bu postfix'imize kaydettik. on iki.
Ardından bir sonraki adıma geldim. İlk başta on ikimi yazıyorum. Ardından on iki kere iki yirmi dört olması gerekiyor. O zaman yirmi dördü postfix'e kaydettim. Ardından bir sonraki adıma geldim ve yirmi dördü buraya yazdım. Ve gördüğünüz gibi cevabım artık yirmi dört, on iki, sekiz ve altı oldu. Ve bu sayede biz bu soruyu çözmüş olduk. Yani ne yaptık? Normalde yaptığımız bu prefix ve postfix işlemlerini ikisini de bir adım geciktirerek bir önceki ve bir sonraki elementlere bakmak yerine artık ikisini aynı indekste sıralamış oldum ve doğrudan çarpabilir oldum. Bunu nasıl yaptım? Bir önceki ve bir sonraki işlemlerin cevaplarını elime alarak ardından onları bir sonraki adımda kullanarak bu gecikmeyi sağlamış oldum. Şimdi gelin birlikte bunu koda tatbik edelim. Ve geldik kodlama kısmına. Ben şimdi kodu Python'da yazacağım ama merak etmeyin, açıklama kısmında C plus plus, Java, JavaScript versiyonlarını da bulabilirsiniz. Hemen birlikte başlayalım. Öncelikle burada bize bir tane soru sorulmuş ve bizim bir tane cevap vermemiz lazım. Bu cevabı verebilmek için buraya bir tane result array'i kodlayalım ve biz bu array'in birlerden oluşmasını isteyelim. Neden? Çünkü eğer biz bunu normalde yaptığımız gibi sıfırlardan oluşturursak burada çarpma işlemi yaptığımız ve sıfırda yutan eleman olduğu için cevabımız otomatikman sıfır olur. Bunu engellemek için bunu birlerden oluşturalım ve buraya bize verilen bu nums array'in boyutu kadar bir içeren bir array kodlayalım. Ardından burada bizim prefix ve postfix değerlerimiz vardı. Bunları da kodlayalım. Biz bunların ikisini de birden başlamasını istemiştik. Ve ardından işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Bizim ilk hedefimiz neydi? Bize verilen bu array'i soldan taramak, ardından da sağdan taramaktı. O zaman biz ilk başta bunu bir soldan tarayalım. For a in range ve ardından içeri girdik. Şimdi bizim bu prefix'teki amacımız neydi? Biz normalde bu prefix'i doğrudan yapmak yerine hem prefix'i hem postfix'i bir adım öteleyerek yapmak istiyorduk. Ve biz bu öteleme işlemini şu anki bulunduğumuz indeksin cevabını elimize alarak ve bu elimize aldığımız cevabı bir sonraki indekse yapıştırarak yapıyorduk. Yani biz bu cevabı elimize aldığımız için ve doğrudan buraya yazmadığımız bir sonraki elemente yazdığımız için biz bu prefix'i otomatikman bir adım öteye returnlemiş oluyorduk. Yani biz ne yapıyorduk? İlk başta bunu doğrudan bulunduğumuz konuma yazıyorduk ve ardından buradaki yeni prefix değerimizi şu anda bulunduğumuz konumdaki değerle çarparak elde ediyorduk. Bizim burada kullandığımız bu yıldız eşittir ne demek? Mesela a eşittir a çarpı b demek yerine ben doğrudan buraya a çarpı eşit b dersem bunlar tamamen aynı şey oluyor. Ve burada da yaptığımız işlem aslında prefix eşittir prefix çarpı nums a. Bunu buradan silelim ve öğrenmiş olduk. Yani biz burada şu anda ne yapıyoruz? Her bir tur prefix'i doğrudan buraya yazıyoruz. Ardından pre-, yeni prefix değerimizi şu anda bulunduğumuz konumla çarpıp elimize alıyoruz. Bu elimize alma işlemini yapmamız bize bu ötelemeyi sağlıyor. Ve bu prefix'i doğrudan bir sonraki adıma yapıştırarak biz bu işlemi bir adım ötelemiş oluyoruz. Ardından girdim. Şimdi benim ikinci alayım neydi? Buradaki postfix'i hesaplamak. Bunun için aynı şekilde bir tane for loop tanımlıyorum. Ve ben bunun tersten başlamasını istiyorum. Yani ilk başta bu nums'tan başlasın. Ardından eksi bire kadar devam etsin. Python'da bu son element dahil değil. Yani sıfıra kadar devam etsin istiyorum. Ve her bir tur bir azalsın. Artık içeri girdim. Ve ben burada doğrudan result b eşittir postfix diyebilir miyim? Hayır. Neden? Çünkü benim zaten bu noktada bir tane prefix değerim var. Yani mesela benim burada zaten altım var. Ben bunu doğrudan Postfix'e yani bire eşitlemeyeceğim. Buradaki değerle buradaki postfix'i çarparak buraya yazacağım. O zaman biz bunu bir yazalım. Result B diyelim. Yine çarpı eşittir diyorum ve ardından buraya postfix'imi yazıyorum. Yani biz burada ne yaptık? Result B eşittir result B çarpı postfix olarak bunu buraya yazdık. Ardından biz ne yapıyorduk? Buradaki prefix'te yaptığımız gibi bu elementte yapılmış işlemleri postfix olarak elimize alıp ardından bir sonraki elementi yine bu postfix değeriyle çarparak bu postfix'i de bir sola ötelemiş oluyordum. O zaman biz bu elementin cevabında postfix'e yazalım. Postfix diyelim, çarpı eşittir şu anda bulunduğumuz element. Yani biz burada mesela ne yaptık? Burada bizim normalde dördümüz olması gerekiyor. Ama biz bunu bir sağa ötelemek istiyoruz. Neden? Çünkü bunlar bir sağa ve bir sola doğru ötelensin ki aynı hizaya gelsinler ve biz cevabı doğrudan bulabilelim. Ve bunu yapmak için de buradaki cevabı elime alıyordum ilk başta. Daha sonradan bir sonraki elemente koyuyordum. Yani biz burada elimize bu cevabı alıyoruz. Ardından bir sonraki elemente koyuyoruz. Ve bu for loop'tan da artık çıktık. Ve bizim son durumda ne yapmamız lazım? Buradaki result'ı returnlememiz lazım. Yani biz hem soldan hem sağdan bu olaya giriyoruz ve her turda elde ettiğimiz bu cevabı elimize alıyoruz ilk başta ve ardından bu cevabı doğrudan bir sonraki noktaya koyarak veya postfix'teysem çarparak koyarak buradaki prefix ve postfix değerlerimi bir tur ötelemiş ve aynı hizaya getirmiş oluyorum. Ve bunları artık alt alta, yani bu ya da bizim durumumuzda üst üste çarparak buradaki result array'imi tanımlıyorum. Ve artık biz buraya run diyebiliriz. Bir sıkıntıyla karşılaşmadık ama ben burada fazladan bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi siz diyebilirsiniz ki soru bizden n ile çözmemizi istiyordu. Ama biz burada n olan iki tane for loop kullandık. Yani biz bu soruyu yanlış mı çözdük? Hayır. Burada time complexity'nin nasıl hesaplandığını öğrenmemiz gerekiyor. Eğer biz iki çarpı n dersek bu time complexity de yine n. Veya n artı k dersek, yani herhangi bir sabit sayı verirsek bunun cevabı yine n'dir. Yani biz time complexity'yi hesaplarken kendisiyle çarptığımız veya kendisiyle topladığımız bu sabit değerleri göz ardı ederiz. Ancak ben bunu n ile çarparsam n kare olur. Veya log n ile çarparsam log n olur. Onun dışında sabit sayılarla çarpmamız, toplamamız, çıkarmamız buradaki n değerimizi etkilemez. Yani biz burada iki tane n olan for loop kullansak da bizim time complexity'miz iki n değil. Yine aynı şekilde n'dir. Ve artık sorumuzu sabitleyebiliriz. Ve bir görevimizin daha sonuna geldik. Discord sunucumuzun linkini, LeetCode'da mutlaka çözülmesi gereken yetmiş beş sorunun interaktif listesine ve bu sorunun diğer kodlama dilleriyle çözümlerini açıklama kısmından erişebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.